Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda çok eğlenceli bir videoyla çıkmış bulunmaktayım. D I Y, Do It Yourself, kendin yap, tişörtünü kendin tasarla adı altındaki birçok videoyla, birçok işte etiketle karşılaşmışsınızdır. Ben uzun zamandır gerçekten belki ilkokuldayken on yaşlarında falan kendi kıyafetlerimi kendim kesiyordum annemden gizli gizli. Birçok kere papara yediğimi de hatırlıyorum maalesef. Ama maalesef tutamıyorum kendimi. Gerçekten önüne geçemediğim bir şey. Bir şeyi yeniden dekore etmek, bir şeyi yeniden kesip biçmek, dikmek, ona zaman harcamak, sonuç kötü olsa bile gözümle görmek beni rahatlatıyor. Aynı şey kıyafetlerimde de geçerli. Kıyafetlerimde hatta, e, hüküm sürdüğüm kadar hiçbir şeyde hüküm sürmedim diyebilirim. İstediğim gibi kesip biçmeyi çok seviyorum. Ve bugün yaz geldiği için kullanmadığım kıyafetlerimi aslında yaza entegre etmiş oldum. Plajlarda, sahillerde, piknik alanlarında bu kıyafetleri istediğiniz gibi görebilirsiniz. Boş kaldı. Neyse, hiç lafı uzatmadan bugün beş tane kıyafetimi kestim sizin için, aslında kendim için ama sizin için de videoya aldım. Umarım eğlenerek, severek izlersiniz. Hemen geçiyorum. İlki bu tişört. Ben bunu kullanıyordum aslında ama pek de kullanışlı gelmiyordu. Sadece üzerindeki balıklar çok güzel olduğu için, çok sempatik olduğu için kıyamıyordum. Ama artık biraz daha kullanmak, biraz daha ım, onunla vakit geçirmek istiyorum desem yeridir. Buralarını komple kestim ve uzattım. Boyu da uzadı. Çok güzel oldu. Böyle pantolonların artık üzerine, üzerine ya da kot şortların, bikinilerin üstüne çok güzel olur. Kollarını kestim. Kısa bir kolu vardı ve buralarını genişlettim. Boğazına dokunmadım. Bu iki tarafı ve burası gerçekten çok güzel oldu diye düşünüyorum. Bikininin üzerine, sıfır kolunun üzerine ya da işte güzel böyle braletlerin üstüne çok güzel olacağını düşünüyorum. Özellikle ben bunu kot bahçıvanlarla beraber çok güzel kombinleyeceğim. Aklımda bu var dediğim gibi. Şimdi diğerine geçiyorum. Çok düz, çok koyu, çok kapalı bir tişörttü bu. Ee, neredeyse hiçbir şeyle giyemedim ben bunu. Toplasanız beş kere falan giydim ama neredeyse beş yıldır benimle. Hiç kullanmadığım için kıyamadığımdan hiçbir şey yapamıyordum. Ama artık dedim ki tamam yeter. Seninle artık yeniden başlama zamanı. Boğazını kestim, kollarını kestim ve burayı kestim. Ee, aslında böyle atlet, kalın ipli bir atlet haline getirdim. Çok güzel aslında. Tam böyle işte ne bileyim spor yapmalık, sokakta yürümelik, bu mevsimlerde giymelik bir şey. Ama dediğim gibi o hali çok boyfriend tişört gibiydi ama çok böyle kız gibiydi. Çok tuhaf geliyordu bana. Neyse. Ve bir de kumaşı itibariyle pek böyle eskitmeye müsait değil. Esnemeye de pek müsait değil. O yüzden kestiğim gibi bıraktım bunu. Bu bu şekilde kalacak.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir diğeri ise, ya benim hep şöyle olur. Ee, ilk bir şeye başladığı, başladığım zaman ya da başlayacağım zaman aldığım şeylerden hep sonra pişmanlık duyarım. Mesela ilk işe başladığımda aldığım ayakkabılardan, kıyafetlerden yüzde sekseni kullanmadım ve başkasına verdim. Bu da onlardan bir tanesiydi. Ee, içinde böyle gömlek üzerine böyle triko giyilmiş gibi buradan yine kol manşetler çıkıyordu. O an kullanabilirim diye aldım ama sonradan evet fark ettim ki sadece bir <laughs> öğretmen tişörtü, öğretmen trikosu bana hitap eden bir şey değil. O yüzden yakalarını kestim. Şurada birazcık beyazlık kalmış. Onu da kesmeliyim. Kollarını kestim. Yarım kol yaptım. Ve uçlarını keseceğim. Onu kesmeyi unutmuşum açıkçası. Burayı kestikten sonra uzun uzun ipleri birbirine bağlayıp, ıı, örgü böyle halat şeklinde desenler yapıp aşağıya doğru dökülmesini sağlayacağım. Bayağı bir keseceğim. Şu, şu hizadan aşağısını uzun uzun ipleri haline getirip örmeyi planlıyorum. Son halini isterseniz gene Instagram'dan da paylaşabilirim. Şimdi ise gerçekten çok sevdiğim ama yine de yeni bir form vermek istediğim bir tişörtle karşınızdayız. Bu tişört hiçbir özelliği olmayan, üzerine sadece fi yazan, arkasında küçük bir fi yazısı olan bir tişörttü. Ben bunu arada sırada dışarıda kullanıyordum. Ama artık sadece uyumadan uyumaya moduna girmiş bulunmaktaydık. Ama dedim ki hayır, ben kumaşını da çok seviyorum, kendisini de çok seviyorum. Beyaz tişört zaten yazın vazgeçilmez parçalarından bir tanesi. Dedim evet, senle de tekrardan bir şeyler yapacağız. Uçlarını kestim. Böyle esnettim. Yuvarlak yuvarlak duruyor şu an. Gene kollarını o şekilde. Ve boğazını. Boğazını çok salaş bir şekilde bıraktım. V de değil, bisiklet de değil ama bayağı bir geniş bir şekilde kesmeye çalıştım. Bunu da çok güzel bir şekilde böyle yarım braletler ya da su, sütyenlerle ya da sıfır kollu, sıfır kollu değil, askılı ip şeklindeki böyle içimize giydiğimiz şeylerle kullanabiliriz. Gene çok güzel kurtarıcı, giy çık tişörtlerden bir, bir şey yapmış oldum. Ve son olarak bu videomu gerçekten çok kısa tutmak istiyorum. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Hiç konuşmadan konuya odaklanacağım. Son olarak ise ee, hikayelerini anlatmadan da duramıyorum. Son olarak, evet. Üniversitedeyken böyle bir gün çok fazla yağmur yağmıştı, sırılsıklam olmuştuk. Benim böyle dışarıdayken bir anda alışveriş yapma olaylarım çok fazladır. Topuklu ayakkabı vurur giderim, topuklu ayakkabı yerine gider spor ayakkabı alırım. Tişörtüm ıslanır, pislenir, giderim onu alırım. Kısa kolluyla çıkarım, üşürüm, hırka alırım falan. Bu da e, yer bulamayıp karşıma Migros çıktığında Migros'tan tişört alıp herhangi bir tuvalette üzerimi değiştirebileceğim bir şeydi. Çok tatlıydı. Ben bunu hep kullanıyorum. Hala da kullanıyorum. Çok severek kullanıyorum ama bir şey yapasım artık vardı. Hani ne yapsam ne yapsam diye düşünüyordum. Bu detayları yaptım. Kollarını kestim ve uçlarını kestim. Görebiliyor musunuz? Pek böyle bunun da kumaşı şey değil. Böyle likralı değil, esneyen bir kumaş değil. Ne yaparsanız kalıyor. Böyle çekebildiğim kadar çektim ve bu kadar e, şekil alabildi. Maksimum alabildiği şekil bu. Kollarına falan bir şeyler yapmayı düşünüyordum aslında ama vazgeçtim. Çok fazla zaten burada bir şeyler var. Burada da detaylar olsun. Belki arkasına bir şey yaparım. Ona daha karar veremedim. Bunu da böyle yaptım. Yani şimdi daha eğlenceli gibi gözüküyor benim gözüme. Şimdi daha çok kullanacağım. Biraz daha ömürleri uzadı diyebilirim. Sizler için çekmiş olduğum bu video bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Diğer videolarımı izlemediyseniz kenarlara koymuş olduğum kutucuklardan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Instagram üzerinden beni takip edin. Oradan genelde videoları ne zaman yayınlayacağımı da söylüyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.